Ne bu? Getir edebiyatı.
Abi o şey ya e, işte iki bin dörtten iki bin yirmi bire kadar oyunların ne kadar oynandığını gösteriyor.
What is a musical battle?
İşte birinci olan oyunda o oyuna göre bir müzik çalıyor arkada. Muhabbet o.
Merak ettim.
Bak bakalım abi.
Şurada şunlar da var. Ben de şöyle geçtim. Dur lan dur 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 dur. Ben de şöyle geçeyim. Bir saniye, ben birazdan kendimi çevireceğim arkadaşlar. Ben de şöyle durayım da çok ters duruyorduk çünkü. Abi oyun listemizde World of Warcraft var. StarCraft var. Aga be. Halo var. Age of Empires, Prison Tale, Final Fantasy.
Oy işte
Ulan Warcraft. Ragnarok Online. Bak. Benim oyunum işte. İlk başladığım oyunlardan bir tanesi Ultima'dan sonra. Ultima'dan sonra Ragnarok Online. Bak Ragnarok Online'in yeni oyuncusu varmış lan o zamanlar. Cidden.
hepsini gösteriyor abi işte ne kadar olduğunu.
Max Payne, Need for Speed Underground, Star Wars hepsi var. Bak Prince of Persia var ya.
Halo. Halo bile var abi.
Prince, Prince of Persia'yı böyle bir, bir nostalji yapıp oynamam yok mu ya?
Onun filmini izledin mi abi?
İzledim izledim. Yani G T A Vice City tabii ki number one.
Oy.
Helikopter görevini bilenler biliyor arkadaşlar.
<laughs>
Helikopter görevini bilenler biliyor. S iki G kaç, kaçıncı olarak şey yaptılar? Bizim için aldıkları puan önemli şu an. Kaçta elendiler? En azından puan çekmiş olsunlar. üç beş. Kill var mıydı üstte? Bugün zaten çok güzel puan topladılar ya çocuklar. üç beş puan bile, iki kill mi vardı? iki puan mı vardı? Alan çok kötüydü. bir kill, iki puan aldık. Anla ki. Güzel güzel. Sıkıntı değil. Alan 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 alanın yani biri birdir ikidir ama gayet iyi. Şimdi birinci olacak takım merak ediyorum kim. İşte o üstümüzdeki World of Wonders, Blaze, Futbolist, Nexuria olmazlarsa bizim için bir sıkıntı kalmayacak. Onlar bakalım ne yapacaklar. Neyse. Lan Ragnarok bastırıyormuş ha. Bak ne oynardım be.
Aa, bak bak Counter birinci abi.
iki bin dörtte bu.
Aa, San Andreas.
San Andreas Reis. G T A'yı geriye çekmiş.
Ay. <laughs>
Oha. Oğlum bu nasıl? Oha. World of Warcraft tabii ki darma duman ettiği zaman ortalığı. Ama benim Ragnarok'a halen daha şaşırıyorum, bu kadar oyuncu var mıydı o Ragnarok Online'da? For the Horde. Bak bak bak. C S hep bir stabilde gitmiş ama ya. Ne oldu lan G T A San Andreas birden geri çıkmış.
Aa yeni çıktı abi. Aha düştü. Ağustos.
Eylül. O ne lan? Most Wanted da böyle bir atağa geçmiş, geri düşmüş. RuneScape o kadar oynanıyor muydu ya?
Demek ki zamanında çok oynanmış abi. Nisan oldu, Mayıs oldu, hala oynanıyor.
Oo. Baba baba baba. Gears of War. Need for Speed Carbon'u tutmama dönemi tabii ki.
Aha aşağıdan bir The Sims geliyor abi. Aa az oynanmış şu oyun. Düştü.
Metal Slug bak, Metal Slug var. Bak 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 bak.
Uy.
Metal Slug mısın be sen? Ama ben halen daha şaşırıyorum Ragnarok Online'ın bu kadar oyuncusu olmasına. Ulan madem biz oynarken neredeydi bu millet ya? Çok oyuncu vardı Türkiye'de de ben şu an günümüzde kimle Ragnarok Online muhabbetini etsem kimse Ragnarok Online'ı bilmiyor anasını satayım. Çok eski bir oyun olduğundan dolayı bilmiyorum. Ha, Emir'den dolayı yıl mı gözükmüyor? Dur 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 tamam pardon pardon. Bekle.
Ha yıl yıl iki bin yedi.
Oha, Runescape'e bak sen. World of Warcraft bayağı aldı götürdüydü ama ya o zamanlar. Halo, Halo üç. Tabii Guitar Hero'nun ilk çıktığı zamanlar herkesi bitiren Converse gibi. Herkeste var.
O herkes oynuyordu abi bir kere. Sonra da unutuldu.
Ben oynamadım hiç.
Ben de oynamadım abi.
O ne lan?
Oy G T A dört abi. He?
Fazla uzun sürmemiş ama.
Abi bayağı düşmüş. Oha San Andreas daha fazla oynanıyormuş.
Tutmadı çünkü G T A dört öyle.
Ama G T A dördü abi bilmiyorum. İnsanlar daha çok seviyor G T A beşten.
Yok mu o kadar tutmaz. Zaten buradaki listede de öyle gözüküyor. Tabii ileriki sene bilinmez. Resident Evil. Onun mazisi var. Ya dünya, dünyada LoL'den başka bin tane daha oyun var arkadaşlar.
Daha LoL gelmedi abi zaten sıra.
Farklı. LoL ne zaman geliyor? iki bin kaçta, on bir mi?
iki bin on birde falan gelir abi herhalde.
Eyüyorum. O ne lan? Call of Duty ele geçirmiş direkt.
Oy. <laughs>
Hop C S hop. O ne lan? O ne lan avradını?
Aa. Aha LoL geldi abi.
LoL nereden geliyor kardeşim? Vay neredeydiniz neredeydiniz? Şu alttaki LoL'ün girişini bir göreceğim.
<laughs>
Bekle bekle. Nereden geldi kardeşim bu LoL? Bak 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 bak.
Hop.
Neredesin kardeşim? Gözümüz yollarda kaldı ya. Al şu birinciliği.
Aha.
Dönemsel baktım ama online oynama sayısı da çok değişken. Oy, Halo Reach. Halo'nun ama eski oyunlarının üzerine olunan bir şey o.
Ya bunun bir kırk milyonu var abi herhalde. Bak gidişe bak abi, bak bak bak. <laughs> Hala gidiyor.
Minecraft mı?
Yok yok, Angry Birds abi, bak bak.
Angry Birds'te bak bak Minecraft da geldi ama.
Abi Minecraft abi.
En, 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 Angry Birds'ü gerçekten oynadığım zamanları hatırlıyorum da.
Ah, tamam.
Ah. Şenol çok teşekkür ettim.
on tane oyunu vardı oyunun.
Aynen aynen. Coins'leri için çok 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 teşekkür ettim. Bütün attığın donate'lerin Şenol'um. Eyvallah gülüm. Angry Birds.
Ama Minecraft hiçbir oyun geçemez bence.
Buna bakacağım, onu merak ediyorum.
Daha yavaş yavaş abi, bak artar o. Aha, LoL geçmiş bak bir kere.
Vice City'nin halen daha listede olması, halen daha, o da tamamıyla sistem olayıydı. Benim de o bunca o kadar senedir Vice City vardı yani bilgisayarımda. Yani Vice City herkesin bilgisayarında kalan bir yerdi. Yani çok yer kaplamayan, çok sıkıntı olmayan, bilgisayarınızı kasmayan, Intel Pentium işlemciyle çok rahat yapabileceğiniz bir olay. Skyrim.
Skyrim. Aha.
Temple Run tabii ya. Angry Birds'ten sonra Temple ama o çok tutmadı.
<laughs>
Bir an trend oldu ve gitti. Bir an trend oldu ve gitti. Minecraft'a baksana.
Eh, tamam. Ya bu, bu kadar abi işte. Bak LoL ikinciliği almış abi bir zaman.
Guild Wars.
Aha.
Guild Wars tabii canım. Guild Wars.
Bir selam verdi gitti abi.
Öyle öyle Guild Wars bir ara çok böyle milletin konuştuğu, hava attığı bir oyundu. Oynamışlığım var oyunu. Temple Run iki tabii ki.
<laughs> Aha. Gene bu da selam verdi.
Minecraft tekrar bir ataj. BioShock geldi. LoL nerede kardeşim? Ha, bir sırada.
Yani. Gene oynanıyormuş ha bak, Mayıs iki bin on üç. Temmuz oldu.
P E S on üçü merak ettim diyenler var.
Ağustos.
Ben de merak ettim onu. Oy tabii işte. Tabii.
Oha.
Tabii. Tabii. Çok normal. G T A beş e, Cyberpunk'tan o kadar uğraşmalarına rağmen halen daha bir G T A beş olamadılar mesela. Öyle bir şey var şu an. Hani herkes Cyberpunk büyüktür diyordu ya.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Cyberpunk'ı ilk indirdim. yüz, bilmem kaç gigabayttı. altmış gigabayt mı neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oyuna geçen işte update gelmiş. otuz gigabayt update var abi oyunda.
Düşün.
Sildim direkt.
Düşün.
<laughs> Sokarım otuz gigabayt update.
Baya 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 sıkı. G T A beş yargı bunu açıyor abi.
Minecraft.
Ay.
Aa, Barış Bura'nın doğuşu işte bu.
Aa. Eh.
Barış Bura'nın doğuşu. Clash of Clans.
Geliyor gelmekte olan abi.
O Flappy Bird tabi tabi.
Aa bak bak ne geldi abi.
O da bir geldi gittiydi o zaman. Vay be, yaşlandık lan.
<laughs> Telefon kızırtan oyun abi.
Yaşlandık lan.
<laughs> Aa FIFA on dört. FIFA'nın en iyi oyunu on dört abi zaten.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence.
Clash of Clans. Ya Facebook'taki oynayan insanları da hatırlıyorum. Herkes oynuyordu ya Clash of Clans'ı. Herkesin bir oynama merakı var. Ben oynamadım hiç.
Hala daha oynanıyor abi ilginç bir şekilde yani oynuyorlar.
Aynen aynen aynen. Ben hiç oynamadım.
Ben oynamıştım abi de bıraktım sonra.
FIFA on dört girdi, on beş girdi, geri düştüler. Assassin's Creed tabi. O sevenleri ya işte. Böyle hastası olan.
LoL'ün devri sanki abi iki bin on üçten sonra bir düşmüş ya.
King'e bak.
yirmi dört milyon falandı.
King'e bak, King'e.
Oy H bir Z bir.
H bir Z bir kardeşim.
Aha. Bir rank bir alması var abi. Var yani.
Oy. Yok ya, alamamıştır büyük ihtimalle.
Bence aldı abi.
Alamamıştır. Yo yo. Oynayanlar da kitle tutuyordu birbirini. Aktif bir kitleydi ama alamamıştır. Ne?
Oha. Aa, aga- <laughs> İyi eğlenceler abi.
Ne?
<laughs> Gülücü gördün mü abi?
Arkadaşların oynama avantajı çok yüksek ama Agario'yu. Kaç kişi geliyordu anasını satayım Agario'ya?
Bu e, web oyunu ya abi, tarayıcı oyunu.
Aynen aynen. Yani o, o, ona, ona göre düşünün.
Ay zamanında abi bunlar YouTube'una YouTube'un bitki örtüsüydü abi bu oyun.
Ona göre düşünün.
Minecraft Reis devam ki.
League of Legends çıkmış baksana. En iyi olduğu senelerde ama League of Legends'ın gerçekten.
Yani iki bin on üç falan abi. iki bin on dört zaten iki bin on üçten sonra düşmüş abi. on iki milyona düşmüş. on milyon oyuncu. Aha.
Slither.io. Minecraft hep üstte ama. Oy. Bu Pokemon Go dediği oyun şey değil değil mi?
Eee.
Şu bizim telefonla gidip Pokemon'ladığımız değil değil mi? O uygulama.
O oyun abi. Gerçek hayatta olan.
O mu?
Aynen abi.
Gerçek hayatta. Abi bu, bu niye dünyayı ele geçirmiş? Bunun aslında dünyayı ele geçirmesi lazım.
Bir anlık bir geri geçirmiş abi ama sonra sıkılmış herhalde insanlar. Bir iki ay sonra. Aynen.
Battlefield.
Battlefield. Çok fena bir oyun abi bu ya.
Alttan gelen oyunlar var da The Witcher üç geliyor mesela. Skyrim geliyor. Ha, Roblox. Bu da bayağı YouTuber çıkarttı ortaya.
Baki aha. Overwatch.
Roblox. Overwatch nerede lan? Lan oğlum.
Bir gel geldi abi ama çok çıkamadı.
Aa, Blizzard'ın gerçekten yaptığı en iyi oyunlardan bir tanesi.
Çok ayrı bir davaydı. Camiye gitmiştim avlamaya. <laughs> Aynen, Pokemon sıkıntıydı ya. Ölenler ölenler doğru doğru.
Cami.
Ve gerçek hayatta ölenler falan vardı.
<laughs>
Tövbe tövbe. P U B G. H bir Z bir'ın işte yap şeyleri geçiyor P U B G'ye. Patlatıyorlar orada. Op
E bir Z bir nasıl alamadı ya? Ama tek şey oyun o değil miydi abi zamanında?
çok opti, op, optimizasyon sıkıntısı vardı oyunun çok. Ne kadar iyi bilgisayar olursa olsun kaldırmıyor sistem.
Hmm.
Çok üst bir sistem istiyordu. O zaman da o kadar işte o kadar üst bir sistem yoktu. Bende de öyleydi. P U B G'nin müziği nasıl? Oha!
Bu normal P U B G abi. P C P U B G'si.
Aynen. Ben P U B G Mobile'i merak ediyorum şu anda, ne yapacak? P U B G Mobile herhalde bir milyonlar, bir milyar yani neyse artık bu sayı.
<laughs> Ama yoktur abi bence. Mobil oyunlar var mı ki burada? Gerçi Clash of Clans,
Bir, var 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 oğlum, hep tar- tarayıcı oyunlar var. Bak Roblox'tan çok fazla YouTuber çıktı. Fortnite'tan çok fazla, League of Legends'tan çok fazla, P U B G'den çok fazla, Minecraft'tan çok fazla.
Minecraft'tan
Agario'dan da çok fazla çıktı. Diğerlerini çok iyi bilmiyorum. H bir Z bir'dan çok yayıncı çıktı. Rainbow Six'den de baya baya e, şey çıktı. Gitabetçilerden baya baya yayıncı YouTuber çıktı. P U B G'nin müziğine bayılıyorum ya. Ama geçememiştir bence ya Fortnite P U B G'yi. Geçiyor mu lan?
bir, bir geçmiş. Aha, R D R iki.
Red Dead. P U B G bir yatın aşağı demiş gene. Apex. Apex bir anda geldi gittiydi vallahi.
Harbiden abi ya.
Oynayanları var Apex halen daha ama artık böyle gerçekten sevenleri kaldı.
Reis geldi abi gene oturdu tahtına. Aa şey var abi, Among Us var daha bak bak.
Ne? Among Us'ı çok merak ediyorum.
Among Us gelecek abi daha bak bak. Geliyor gelmekte olan abi.
Among Us Among Us ben şöyle söyleyeyim. Bunca zamandır YouTube işiyle uğraşıyorum. Bir dört senem oldu. Ben ilk defa bir bildirimimin üç milyon insana atıldığını gördüm. Bir videonun önerileni üç milyon kişiydi. üç milyon. Bu mantık.
Bence o da abi izlendi bırakıldı gibi oldu.
Biz halen daha Among Us çeksek, halen daha ben eminim yani beş yüz altı yüz avarajından düşmeyik ama şu an bir şey yapacağız önümüzdeki günlerde, Among Us yayın yapacak.
İzlenir abi izlenir.
İzlenir. Ya Among Us'ta bizim olayımız artık farklı. İşte mod geldi, şu geldi, bu geldi değil de artık biz tekrar şeye dönmek istiyoruz. Standart Among Us'a dönmek istiyoruz. Daha doğrusu Town of Salem olan versiyona dönmek istiyoruz. Çünkü T O S'ta baya baya. Ama Town of Salem niye çıkmadı buraya? Geç Town of Salem'de az bir kişi oynuyordu. Ha Brawl, Brawl Stars var.
O çıkamaz abi ya. O kadar çıkmamıştır.
Brawl Stars var daha.
Aynen.
Ben senin ben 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 senin fena gelecek.
Aa geldi geldi abi.
Baba şu şeyin girişini de görün bu arada.
<laughs>
Nerede oyun? Fall Guys. Ne güzel oyundu ya. İçinden geçtiler var ya, şu Fall Guys'ın o hilecilerin içinden geçti ya.
Vallahi abi ya.
Bak bak bak. Bak. Bak.
<laughs> Ne?
Bak.
Bir ara abi bütün oyunların aha şu Cyberpunk.
Cyberpunk da düşürdü hype'ını Among Us'ın.
İlk çıktığı zaman çoktu abi.
Among Us King'likle bitirdi.
Vallahi Among Us. Reis.
Reis, Reis de bitti. Reis de bitti oyun. Mine.
Sondan, en son nasılmış abi mesela? Bitmeden önce.
Böyle işte bitiyor.
He, aynen.
Var mı onun daha böyle şeyi?
Ya bu tarz çok var abi. Markalarım var, şeylerim var falan filan da yani
Bir dakika, nerede?
oyun mantığı sarar diye attım. Çok kanalda vardır abi.
Mobil mobil yok mu? Mobil mobil oyun. Ben P U B G Mobile'i merak ediyorum ya. Yok galiba P U B G Mobile. Ben P U B G Mobile'i merak ediyorum. Böyle böyle bir olay. P U B G Mobile'de Brawl Stars yok, evet. Onlar neden yok bilmiyorum. Tamamıyla direkt mobil oyunlar oldukları içinden dolayı mı acaba tartışılır. O olay olabilir. Ben tekrar kameramı şöyle şurada bir düzelteyim. Emir, Emir'in şekli kaçmış. Dur ben halledeyim. Kamerasını şeklini şey yapmış. Şöyle. Böyle bir olay. Hop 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 hop. Yani değişik değişik. Yaz çıkar mobil diye.
Mobil versiyonları vardır abi de indirilmesini gösteriyor.
Android var.
Aynen Android'i buldum abi ben de.
Bir de altında bir de altında şey var ama Android'i açmak daha mantıklı gibi. Ama on dokuz dakika. Bu dokuz dakika otuz sekiz saniye.
Oha o neymiş abi, on dokuz dakika çok. Şey
iki bin, iki bin yirmi, iki bin yirmi bire bakmak istiyorum.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir var mı abi?
Most, most popular Android games var bak aslında. Bunu da merak ettiğiniz için açıyorum bir.
Ha, kısaymış abi zaten.
Aynen aynen. Free Fire. Free Fire yurt dışında çok oynanmayı tercih edilen bir oyun. Türklerde o kadar tutmuyor ama yurt dışı çok tutuyor. Among Us altlarda geliyor. P U B G Mobile buralarda takılmış. Among Us yavaş yavaş çıkıyor yukarıya.
P U B G Mobile Lite.
P U B G Mobile Lite nerede lan?
En aşağıda.
Ha, P U B G Mobile Lite tam altımda. Among Us ufaktan geliyor. Brawl Stars işte var. B S bu kadar küçük düşük değil aslında değil. Brawl Stars'ta bizim tarafta çok çok fazla bir büyük etkisi var. Bir de birkaç ülkede çok büyük bir etkisi var. Free Fire'da daha böyle bir Brezilya tarafları tutuyor. Şunu bir hızlandırayım, bekleyin.
Zaten iki bin yirmi bir abi o. yirmi yirmi bir şu an. Free Fire ne yapmış öyle ya?
Subway. Vay be. Free Fire öyleydi öyleydi.
Aa,
Bir yerden sonra da P U B G Mobile patlıyor. P U B G Mobile bizde stackleniyor. Türkiye'de çok fazla. Arap ülkelerinde ve bizde çok fazla stackleniyor P U B G Mobile.
Among Us kral. Yatın aşağı demeye gelmiş.
Ay, biat ettirmeye geldim.
Oha be.
<laughs> Biz bu de bir ah, konuşamadım. Sadece Android bir daha bu.
Evet, bu sadece Android.
Eh tamam. O neymiş öyle ya? Ha hala daha artıyor abi.
Wild Rift şu listeye girsin, şuralarda takılsın ve başka bir şey söylemiyorum.
Giremezsin abi. Mobile Legends bak gene otuz milyon falan olmuş. Oha.
Aynen. Baksana Among Us'ın uğraştığı kitleye. Ya.
Abi iyi eğlenceler.
Among Us çok fenaydı arkadaşlar. Among Us. Among Us değişik değişik davası var. Ee, şey var mı bunun? iOS. Top. Ama bu sıralanışı yok. Ha, World Record iki bin yirminin böyle bir rekoru var burada. Bir saniye. Play Store bu da.
Android mi abi o?
Evet evet bu da Play Store. Listeleri şey yapmak istiyorum ama. Oğlum bu ne lan? Herkes götünden bir element uyduruyor ha.
Ha günleri günleri de yazıyor.
Her ayın ona göre şeyini yapmışlar. Bunu kim kazanmış? Clash of Clans. Game for Chinese P U B G Mobile mi?
<laughs>
Öyle mi yazıyordu lan orada? Aynen. Chinese P U B G Mobile. Allah Allah. Garip. iOS'larda değişiyor.
En çok indirilen aksiyon oyunu Play Store'da.
Aynen aynen. Hayran grubu dört bin üç yüz kırk yedi oldu. Bir hayırlı işler demişler. Gayet güzel. Talking Tom. Değişik değişik çok fazla var arkadaşlar. Böyle bak burada ne yapmış? Among Us, Among Us, Roblox, Pokemon Go, Brawl Stars. Among Us geçiyor abi ya hepsini. Among Us fena fena bir oyun. Yani in-, insancıl bir oyun değil yani Among Us. Ya, zevkli de oyun. on kişinin oynadığı böyle bir de karantina dönemi. Karantina dönemlerinden dolayı bu oyunlar bu kadar patladı bu arada. Onu ben size söyleyeyim. Yani oyun oynama, oyun game, yani oyunla alakası olmayan insanlar böyle oyun oynamaya başladı arkadaşlar artık sıkıntıdan. Güzel güzel.
Zaten YouTube'da çok izleniyordu.